Selam Babürler, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu ise Steam Deck. Şimdi öncelikle Steam Deck nedir? Sizlere biraz ondan bahsedeceğim. Steam'in kendi el konsolu demek buna daha doğru olur sanırım. Bildiğiniz üzere Steam çok uzun yıllardır oyun sektörünün içerisinde, sanırım 2003'ten beri Steam hayatımızın içerisinde diyebiliyorum ya da 2006'dan beri, tam emin değilim. Ama Half-Life 2 ile beraber aslında hayatımızın çok önemli bir parçası. Özellikle bilgisayar oyuncuların delilerce oyun satın almasına sebep olan Steam bu sefer de kendisine has ve oldukça güzel bir aletle karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Steam Deck nedir diyeceksiniz. Steam Deck şudur arkadaşlar. Steam kütüphanenizde bütün oyunlarınızı avucunuzun içinde istediğiniz her yerde özgürce oynayabileceğiniz bir konsol. Aynı Nintendo Switch'teki gibi isterseniz bir dock alabilirsiniz. Bu dock ile beraber televizyona veya monitörünüze bağlayabilir, bir bilgisayar gibi kullanabilirsiniz. Bunu ben yapmıyorum. Genellikle zaten el konsollarını zaten çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. El konsolu olarak kullanıyorum. Burada Steam kütüphanesindeki yer alan bütün oyunları özgürce oynayabiliyorum. Elbette bazı oyunlarda performans sıkıntıları olsa da hemen hemen %90'ına yakını Steam Deck çok harika performanslarla açıyor. Zaten sizler de benim çektiğim ara görüntülerden göreceksiniz bunları. Elbette ara görüntüler biraz kötü olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın şimdiden. Elimdeki imkanlar dahilinde bunu yapabildim sadece. Şimdi benim için en önemli ikinci kısma geleceğim sizlere. Hemen bunu baştan anlatmak istiyorum. Emülatör kısmı. Emülatör kısmında Nintendo Switch'ten tutun PSP bütün oyunları çok rahat ve harika performansla oynuyoruz. Elbette ki buradaki tek sıkıntı Nintendo Switch'in hala tam olarak, yani Yuzu emülatörünün halen daha tam olarak performansı %100'e çıkartmadı bütün oyunlarda. Yani bazı oyunlar henüz tam olarak randımanla çalışmıyor. Bunların dışında PlayStation 3 veya Xbox 360 emülatörü veya PlayStation 2, PSP, Nintendo 3DS, PS Vita bütün oyunlarınızı Steam Deck üzerinden oynuyorsunuz. Steam Deck adeta bütün el konsollarına hükmedebilecek tek el konsolu olmuş durumda şu an. Emülatör kısmından biraz bahsettim sizlere. Daha detaylı bir inceleme istiyorsanız veya emülatör nasıl kurulur diyorsanız da bununla alakalı videolar çekebilirim. Hatta birkaç video da aklımda var. Hemen onlarla alakalı da notlarımı zaten almıştım. Onlarla alakalı güzel videolar gelecek. Yani Steam Deck sahipleri kanalı takip etmeyi unutmasın. Emülatör kısmından ufakça değindiğimize göre şimdi gelelim oyun performansına. Oyun performansı Steam Deck'in kendi onayladığı oyunlar, yani onay almış, yeşil tik almış oyunlar süper bir şekilde çalışıyor. Kusursuz, muhteşem bir şekilde. Sarı renkte olanlar ise yine harika bir şekilde çalışıyor. Uyumluluğu var ama bazı ufak tefek ince aksaklıkları yok değil. Ne bileyim işte sanal ekran açıyorsunuz, karakter ismi yazıyorsunuz veya yandaki mouse yerine D-pad falan kullanıyorsunuz. Böyle özellikleri var. Yani bu tarz şeyler olduğunu size söylüyor. Yani çok da önemli değil.
Bir de şunu da söylemem lazım. Bir de tamamen uyumsuz diye bir katalog var. Bu katalog aslında Steam Deck'in henüz bu oyunlara gelip inceleme yapmadığı için uyumsuz olarak gösterdi. Ben mesela şu an Ori'nin ikinci oyununu oynuyorum. Xbox özel bir oyun. Bu mesela tamamen uyumsuz olarak gösteriyor. Ama ve lakin harika bir şekilde 60 FPS kusursuz bir şekilde oynayabiliyorum. Yani aslında Steam Deck'te hemen hemen bütün oyunları çok rahat bir şekilde oynuyorsunuz. Ve performans açısından da emin olun hiçbir şekilde, bakın şunun altını özellikle çiziyorum, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ya yaşadığınız elbette ki bazı şeyler olacak. Bunlar zaten Steam Deck'in gücüyle alakalı. Steam Deck'te bütün oyunları 1280'e 800p oynuyoruz. Bu da aslında performans artışının en önemli özelliklerinden biri çözünürlüğü düşürmesi. Ve elbette ki siz oyun içerisinde yaptığınız grafik ayarlarıyla da bunu daha iyi bir şekilde götürebiliyorsunuz. Yani nasıl diyebilirim bunu size? Days Gone oyununda örnek veriyorum. Grafikleri en düşüğe aldığınızda 60 FPS akıcı oynayabilirsiniz. Orta ayarları aldığınızda da 60 FPS akıcı oynayabilirsiniz. Ama bu tamamen sizin kişisel zevkiniz ve elbette ki batarya süresi. Batarya süresinde en sonunda sizlere değineceğim. Şimdi performans kısmında aslında Steam Deck güçlü bir alet ve güçlü bir el bilgisayarı diyebiliriz buna. Ve elbette ki el konsollarının da en güçlüsü olduğu için şu an için bence piyasadaki en güzel aletlerden biri. Hazır sonlara doğru gelmişken performans kısmında biraz da eksi yönlerinden bahsedeceğim Steam Deck'in. Bu da zaten en büyük eksisi batarya. Şimdi arkadaşlar bunun bataryası maalesef çok çok dayanıklı değil. Yani Steam, şöyle söyleyebilirim aslında, Nintendo Switch'in ilk çıkan versiyonunu eminim sizler de Switch sahipleri olarak kullanmışsınızdır. 2 saat ile 3 saat arası götürüyordu biliyorsunuz. Steam Deck'te de hemen hemen aynı mevzu var. Yani bazı oyunlarda 2 saat ile 3 saat arası, bazı oyunlarda mesela 6 saat. Bu aslında tamamen oyun içerisinde çektiği güçle alakalı. Yani batarya yüklenmesiyle alakalı. Aslında bunu da şöyle takibini yapabilirsiniz. Steam Deck arayüzünde performans göstergelerini açarak batarya kısmında hangi oyun kaç volt çekti bunu detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Mesela Days Gone'da ben kendi istatistiklerim bunlar bu arada. Yani kendim oynayarak test ettiğim için söylüyorum sizlere. Days Gone'da 40 FPS'te düşük ayarlarda sanırım 2 saate yakın bir performans alabiliyorum. Yani 2 saat boyunca bir yerde oynayabiliyorum. Aynı şekilde mesela şu oyundan da örnek vereceğim. Crysis 3 oynuyorum. Görsel olarak bence Days Gone'dan daha güzel ki görsel, hani grafik ayarlarında da orta seviyelerde oynuyorum bu arada. Mesela 3 saate, 3,5 saate yakında gittiği oluyor Crysis 3'ün. Yani tamamen aslında çok eski oyunlarla, çok yeni oyunlarla da alakalı değil. Tamamen bu oyunun optimizasyonuyla alakalı. Yani ne kadar güç çektiğiyle alakalı. Bu da elbette ki takibini sizler yapıp gerekli ince dokunuşları yaparak batarya süresini uzatabileceksiniz.
Ama dediğim gibi batarya süresi kısa. Yani bir emülatör oyununda 6 saat yakın oynayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Metroid Prime oynuyorum. 6 saate yakın performans aldım. Mesela Half-Life 2 oynuyorum. Yine 5 saate yakın performans alıyorsun. Portal 2'de de aynı şekilde. Ama örnek veriyorum, Resident Evil Village oynuyorum. 2 saat dayanmıyor yani. Böyle düşünün biraz da. Bu tamamen sizin oynayacağınız performansla alakalı. Ben direkt olarak kabloyu bağlayıp bataryayı şarj ederek oynuyorum. Çünkü yani performansında hani şöyle söyleyeyim, yatakta el konsoluyla oynamak acayip derecede rahatlatıyor insanı. Özellikle bir çalışıyorsanız, bir işte çalışıyorsanız ve o işte de durmadan oturuyorsanız bir yerden sonra gerçekten uzanmak istiyorsunuz. Uzanmak istedikçe de zaten bir elinizin altında bir el konsolu arıyorsunuz ister istemez. Steam Deck de tam olarak bu görevi görüyor. Şimdi en önemli konuya gelelim. Steam Deck alınır mı? Özellikle Türkiye şartlarında. Steam Deck biraz fuzuli bir alet. Yani iyi bir bilgisayarınız yoksa öncelikle iyi bir bilgisayar alabilirsiniz. Yani öncelikle zaten buradan başlayın. Steam Deck almayın. Ama iyi bir bilgisayarınız varsa veya ben bilgisayarda oyun oynamak istemiyorum, Steam Deck bana yeter diyorsanız da bununla alakalı en az 16.000 lira, en az 14.000 lira ve en az 20.000 liraya yakın parayı gözden çıkarmanız gerek. Çünkü Türkiye'de bu ürünün satışı yok. Ürünün satışı olmadığı için de yurt dışından getiren arkadaşlardan satın alıyoruz. Bu da ne kadara geliyor size söyleyeyim. 440 euroya denk geliyor sanırım 256 GB'ı. Ben 15.000 TL'ye aldım. Yani 15.000 TL verilir mi? Bence bana göre verilir ama dediğim gibi bir bilgisayarım olmasaydı ben bilgisayar toplamayı tercih ederdim 15.000 liraya. Benim iyi bir bilgisayarım var. Steam Deck'im de gerçekten hani el konsollarını çok sevdiğim için almak istedim. Ama genç arkadaşlar için önceliğimiz elbette ki bilgisayar toplamaları yönünde olacak. Hazır konuyu da açmışken şöyle bir karşılaştırma yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben PlayStation 5'te sahibiyim. Bu yüzden PlayStation 5 ve Steam Deck'i karşılaştırmak istiyorum. Şimdi bana gelip Babürcüm PlayStation 5 mi almalıyım yoksa Steam Deck mi almalıyım derseniz benim kusursuz ve net cevabım Steam Deck olur. Neden derseniz, öncelikle PlayStation 5'e çıkan hemen hemen oyunların büyük bir kısmı Steam'e geliyor. Steam'e gelen son oyunlarının da hepsi Steam Deck Verified, yani Steam Deck tarafından onaylanmış, kusursuz bir şekilde çalışıyor ifadesiyle beraber aktif olarak kütüphanenize ekleniyor. Yani Steam Deck aldığınızda zaten bu oyunları da aktif bir şekilde oynayabileceksiniz. Oyunlar kısmına gelirsek de PlayStation 5'te oyunlar artık 1000 liraların üstüne çıkmış durumda. Steam Deck'te, yani Steam'in kendi kütüphanesinde halen daha 300'e 500 liraya oyun alabiliyorsunuz. Online oyunları da zaten aynı şekilde oynayabildiğiniz için hemen hemen Steam Deck bir adım daha önde gibi geliyor bana. Tabii bu benim kendi kişisel düşüncem.
Yani büyük ekranda oynamak istiyorsanız elbette 4K bir TV'niz varsa PlayStation 5'ten daha fazla zevk alabilirsiniz. Ama yoksa da Steam Deck sizin aradığınız konsol olduğunu söyleyebilirim. Evet Babürler, Steam Deck ile alakalı ufak bir inceleme, alınır mı videosu çekmek istedim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Steam Deck ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler Steam Deck sahibi olmak istiyor musunuz veya Steam Deck sahibiyseniz aklınıza takılan sorular varsa da veya almak istiyorsanız da aklınıza takılan birkaç soru varsa bile yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince sizlere destek olup yardımcı olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.